Kütüb-i Sitte'ye dahil olan bir diğer eser İmam Tirmizi'nin Camii veya Süneni'dir. İmam Tirmizi iki yüz dokuzda Tirmiz'de doğmuş, iki yüz yetmiş dokuzda gene Tirmiz'de vefat etmiş, yetmiş yaşında. Allah rahmet eylesin ve cümlesinden razı olsun. Döneminin birçok hocasından dersler almış. İmam Ebu Davud'la çağdaştır. İmam Buhari gibi, İmam Ahmet bin Hanbel gibi onların muasırı olan alimlerden dersler almış. Ömrünün sonuna doğru gözlerini kaybetmiş. Döneminin ulemasının İmam Tirmizi hakkında gerçekten gıpta edilecek sözleri, övgü dolu methiyeleri, ifadeleri var. İmam Tirmizi kendi eseri hakkında diyor ki, her kimin evinde bu kitap bulunursa o kişinin evinde konuşmakta olan bir peygamber var demektir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz konuşuyor demektir. Kendi kitabından bu kadar emin İmam Tirmizi. Enteresan bir şey daha söylüyor. Diyor ki bu Tirmizi'nin bu eserini diğerlerinden ayıran çok önemli bir özelliktir. Ben bu kitabımda yer verdiğim hadislerin tamamının diyor, ulema tarafından kendisiyle amel edilmiş rivayetler olmasına özen gösterdim. Yani biz Cami-ut Tirmizi'de veya Sünen-ü Tirmizi'de bir hadis gördüğümüz zaman o hadisle mutlaka fukahanın ya da fakih muhaddislerin amel ettiğini anlayacağız. Bu ma'mulun bir, bih bir hadistir diyeceğiz. Kendisi bundan bazı rivayetleri istisna etmiş. İkisi böyle değildir diyor bu rivayetlerde. Nitekim bazı rivayetlerin hemen arkasından, rivayeti serdettikten sonra, zikrettikten sonra o rivayeti esas alan fukahanın içtihatlarına yer veriyor. Falan filan filan bu hadisle amel etmiştir diyor. Falan filan başka türlü içtihat etmiştir diyor. Tirmizi'nin, İmam Tirmizi'nin bu eseri onun için hadis fıkhına vakıf olmak isteyen insanlar için gerçekten bulunmaz bir kaynak, eşsiz bir kaynak. Şöyle bir özelliği daha var. İmam Tirmizi de bu eserini yine seçerek, seçme hadislerden oluşturmuş. Aynı konuda farklı rivayetler varsa onlara da ve fil bab falan an filan an filan diye bu babta falan falan sahabilerden de hadisler nakledilmiştir diye bir işaret koyuyor. Ama o rivayetleri zikretmiyor. Eserine aldığı bir veya birkaç rivayetten sonra ve fil bab an filan an filan bu konuda falan falan sahabilerden de hadis nakledilmiştir diyor. Onun bu ve fil bab an filan an filan dediği rivayetlerin neler olduğu, hangi sahabilerden nakledildiği, kimler tarafından nakledildiği özel çalışmalara konu olmuş. Müstakil bu konuda kitaplar kaleme alınmış. İmam Tirmizi'nin kitabını diğerlerinden farklı kılan bir önemli özellik daha var. O da kitabının sonuna Kitabul İlel diye bir bahis koymuş.
İlel meselesi hadis ilimlerinde önemli bir meseledir. Hadislerin taşıdığı gizli kusurları, illetleri araştıran bir ilim dalıdır. İmam Tirmizi bu eserinde İmam Buhari'ye, İmam Ahmet bin Hanbel'e, başka hocalarına sorup da kaydettiği illetle ilgili meseleleri buraya almış. Ravilerde bulunan kusurlar, rivayetlerde bulunan kusurlar. Onun için bu bölüm de, bu Kitabul İlel bölümü de müstakil şerhlere konu olmuş. Sadece Tirmizi'nin kitabında yer alan bu bölümle ilgili müstakil şerhler yazılmış. Gerçekten çok enteresan, orijinal bir tarafını oluşturuyor, oluşturuyor kitabın. İmam Tirmizi'nin diğer hadis kitaplarında gördüğümüz gibi eserini önce kitaplara sonra bablara ayırdığını göremiyoruz. O ebvab diye, bablar diye ana bölümler koyuyor. Kitaplara ayırmıyor. Bazen de kimi bablara hiç isim vermiyor. Bab deyip geçiyor, altında hadisler yer alıyor. O babda hangi ne tür hadislerin yer aldığını başlığa bakarak göremiyorsunuz. Çünkü başlıkta bunu ifade eden bir değerlendirme cümlesi yok. Bab deyip geçiyor. Şöyle bir incelik de var e, bu eserde. Eğer herhangi bir konuda birbirini nesheden rivayetler varsa İmam Tirmizi önce mensuh rivayeti zikrediyor. Arkasından başka bir babta, hemen arkasından gelen müstakil bir babta nasih rivayetleri zikrediyor. Böylece biz arkadan gelen rivayetin önce geçen rivayeti neshettiğini anlıyoruz. Böyle güzel bir e, sistematik koymuş. Bir diğer önemli özelliği İmam Tirmizi'nin bu eserinin yer verdiği her hadis hakkında sıhhat zaaf değerlendirmesi yapıyor. Yani hadisi zikrettikten sonra o hadisle ilgili fukahanın amelini, amel etmiş fukaha kimse onları zikrettikten sonra haza hadisun hasenun sahihun diyor mesela. Veya hasenun garibun diyor. Veya sahihun hasenun garibun diyor. Üçünü birden söylüyor. Bunların ne anlama geldiği, bir hadisin nasıl hem hasen hem sahih olabildiği konusunda özel şeyler yapılmış, çalışmalar, incelemeler yapılmış. Bir de hasen hadis terimini ilk defa kullanan kişinin İmam Tirmizi olduğu söyleniyor. Bazı araştırmalarda İmam Tirmizi'den önce de bu terimin kullanıldığı, münferit de olsa, tek tük de olsa kullanıldığı ortaya konulmuş. Ama bunu yerleşik bir terim olarak sıklıkla kullanan ilk kişinin İmam Tirmizi olduğunda şüphe yok. İmam Tirmizi'nin bu eserinde fıkhi değerlendirmeler var dedik.
Yer verdiği hadisle amel eden fukahanın isimlerini sayıyor dedik. Hadiste yer alan bir illet varsa onu naklediyor dedik. Efendim, fukahanın icma ettiği konular varsa onları da naklediyor. Fukaha bu konuda icma etmiştir diyor mesela. Onun için hadis fıkhına muttali olmak isteyen insanlar için İmam Tirmizi'nin camii bulunmaz bir kaynaktır. Şöyle belirtilmiş kısaca özellikleri: tertibi mükemmeldir, eserde tekrar yoktur. Fakihlerin icmalarına yer yer istidlal usullerine işaret eder. Hadislerin sıhhat durumlarını ve illetlerini açıklar. İmam Tirmizi'nin camiine de gene bol miktarda şerh yazılmış. Özellikle Hint-Pakistan kaynaklı şerhleri burada anmakta fayda var.